Bediüzzaman Said Nursi'nin Denizli Mahkemesi'nde yaptığı müdafadan bazı kısımlar. Evet, biz bir cemiyetiz ve öyle bir cemiyetimiz var ki her asırda üç yüz elli milyon dahil mensupları var ve her gün beş defa namazla o mukaddes cemiyetin prensiplerine, kemal-i hürmetle alakalarını ve hizmetlerini gösteriyorlar. İnnemel mu'minûne ihvetun kutsi programıyla birbirinin yardımına, dualarıyla ve manevi kazançlarıyla koşuyorlar. İşte biz bu mukaddes ve muazzam cemiyetin efradındanız. Ve hususi vazifemiz de Kur'an'ın imani hakikatlerini tahkiki bir surette ehli imana bildirip, onları ve kendimizi idam-ı ebediden ve daimi berzahi hapsi münferitten kurtarmaktır. Sair dünyevi ve siyasi ve entrikalı cemiyet ve komitelerle ve bizim medar ittihamımız olan cemiyetçilik gibi asılsız ve manasız gizli cemiyette hiçbir münasebetimiz yoktur ve tenezzül etmeyiz. Dünyaya karışmak arzusu bizde bulunsaydı, böyle sinek vızıltısı gibi değil, top güllesi gibi ses ve patlak verecekti. Divan-ı Harbi Örfi'de ve Mustafa Kemal'in hiddetine karşı Divan-ı Riyaset'te şiddetli ve dokunaklı müdafaa eden bir adam, on sekiz sene zarfında kimseye sezdirmeden dünya entrikalarını çeviriyor diye onu ittiham eden elbette bir garazla eder. Bu meselede benim şahsımın veya bazı kardeşlerimin kusuruyla Risaleinur'a hücum edilmez. O doğrudan doğruya Kur'an'a bağlanmış ve Kur'an dahi arş-ı azam ile bağlıdır. Kimin haddi var elini oraya uzatsın, o kuvvetli ipleri çözsün. Hem bu memlekete maddi ve manevi bereketi ve fevkalade hizmeti otuz üç ayat-ı Kur'aniyenin işaretiyla ve İmam Ali radıyallahu anh'ın üç keramat-ı gaybiyesiyle ve Gavs-ı Azam'ın kati ihbarıyla tahakkuk etmiş olan Risaleinur, bizim adi ve şahsi kusurumuzdan mesul olmaz ve olamaz ve olmamalı. Yoksa bu memlekete hem maddi hem manevi telafi edilmeyecek derecede zarar olacak. Haşiye. Bu istida Kastamonu zelzelesinden yirmi gün evvel yazılmıştı. Risaleinur bereketiyle her vilayetten ziyade afattan mahfuz kalmıştı. Şimdi afat başladı ve davamızı tasdik etti. Bazı zındıkların şeytanetiyle Risaleinur'a karşı çevrilen planlar ve hücumlar inşallah bozulacaklar. Onun şakirtleri başkalara kıyas edilmez, dağıttırılmaz, vazgeçirilmez. Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle mağlup edilmezler. Eğer maddi müdafadan Kur'an men etmeseydi, bu milletin can damarı hükmünde umumun teveccühünü kazanan ve her tarafta bulunan o şakirtler, Şeyh Said ve Menemen hadiseleri gibi cüzi ve neticesiz hadiselerle bulaşmazlar. Allah etmesin, eğer mecburiyet derecesinde onlara zulmedilse ve Risaleinur'a hücum edilse, elbette hükümeti ifade eden zındıklar ve münafıklar bin derece pişman olacaklar.
Elhasıl, madem biz ehli dünyanın dünyalarına ilişmiyoruz, onlar da bizim ahiretimize, imani hizmetimize ilişmesinler. Mevkuf SaidNursi. Bismihi Subhane. Efendiler, size kati haber veriyorum ki, buradaki zatların bizimle ve Risale-i Nur'la münasebeti olmayan veya az bulunanlardan başka, istediğiniz kadar hakiki kardeşlerim ve hakikat yolunda hakikatte arkadaşlarım var. Biz Risale-i Nur'un keşfiyat-ı katiyesiyle iki kere iki dört eder derecesinde sarsılmaz bir kanaatle bilmişiz ki, ölüm bizim için sırrı Kur'an ile idam-ı ebediden terhis tezkeresine çevrilmiş ve bize muhalif ve dalalette gidenler için o kati ölüm ya idam-ı ebedidir eğer ahirete kati imanı yoksa veya ebedi ve karanlıklı hapsi münferittir eğer ahirete inansa ve sefahat ve dalalette gitmişse. Acaba dünyada bu meseleden daha büyük, daha ehemmiyetli bir mesele-i insaniye var mı ki bu ona alet olsun? Sizden soruyorum. Madem yoktur ve olamaz, neden bizimle uğraşıyorsunuz? Biz en ağır cezanıza karşı kendimiz alem-i nura gitmek için bir terhis tezkeresini alıyoruz diye kemal-i metanetle bekliyoruz. Fakat bizi reddedip dalalet hesabına mahkum edenleri, sizi bu mecliste gördüğümüz gibi idam-ı ebediyle ve hapsi münferitle mahkum ve pek yakın bir zamanda o dehşetli cezayı çekeceklerini müşahede derecesinde biliyoruz, belki görüyoruz. Onlara insaniyet damarıyla cidden acıyoruz. Bu kati ve ehemmiyetli hakikati ispat etmeye ve en mütemerritleri dahi ilzam etmeye hazırım. Değil vukufsuz, garazkar, maneviyatta behresiz ehli vukufa karşı, belki en büyük alim ve filozoflarınıza karşı gündüz gibi ispat etmezsem her cezaya razıyım. İşte yalnız bir numune olarak iki cuma gününde mahpuslar için telif edilen ve Risale-i Nur'un umdelerini ve hulasa ve esaslarını beyan ederek Risale-i Nur'un bir müdafaanamesi hükmüne geçen Meyve Risalesini ibraz ediyorum. Ve Ankara makamatına vermek için yeni harflerle yazdırmaya müşkülatlar içinde gizli çalışıyoruz. İşte onu okuyunuz, tam dikkat ediniz. Eğer kalbiniz nefsinize karışmam, beni tasdik etmezse, bana şimdiki tecridi mutlak içinde her hakaret ve işkenceyi de yapsanız sükût edeceğim. Elhasıl, ya Risale-i Nur'u tam serbest bırakınız veyahut bu kuvvetli ve zedelenmez hakikati elinizden gelirse kırınız. Ben şimdiye kadar sizi ve dünyanızı düşünmüyordum ve düşünmeyecektim. Fakat mecbur ettiniz. Belki de sizi ikaz etmek lazım idi ki kader-i ilahi bizi bu yola sevk etti. Biz de men âmene bil kader emine minel keder düsturu kutsiyi kendimize rehber edip her bir sıkıntılarınızı sabırla karşılayacağız diye azmettik. Mevkuf SaidNursi.
Bismihi Subhane. Zamanı saadetten şimdiye kadar cari bir adet İslamiye'ye ittibaen, Risaleinur'un hususi menbaları olan yüzer ayat-ı meşhureyi büyük bir en'am gibi Hizb-i Kur'an'ı yaptığımızı dinde tahrifat yapıyor diye muahaze etmişler. Hem bir sene cezasını çektiğim ve mahrem tutulan ve zabıtnamede kaydedildiği gibi odun yığınları altından çıkarılan Tesettür Risalesi ile bu sene yazılmış ve neşredilmiş gibi bizi ittiham etmek ister. Hem Ankara'da hükümetin riyasetinde bulunan birisine Mustafa Kemal'e söylediğim itirazlara ve ağır sözlere mukabele etmeyip sükût eden ve o öldükten sonra onun yanlışını gösteren bir hakikat hadisiyeyi beyandaki fıtri ve lüzumlu ve külli ve mahrem tenkitlerim medar mesuliyet yapılmış. Ölmüş ve hükümetten alakası kesilmiş bir şahsın hatırı nerede ve hükümetin ve milletin bir hatırası ve Cenab-ı Hakk'ın bir tecelli hakimiyeti olan adaletleri, kanunları nerede? Hem biz hükümet-i cumhuriye ve esaslarından en ziyade kendimize medar-ı istinat ve onun ile kendimizi müdafaa ettiğimiz hürriyet-i vicdan esası bizim aleyhimizde medar-ı mesuliyet tutulmuş. Güya biz hürriyet-i vicdan esasına muarız gidiyoruz. Hem medeniyetin seyyiatını ve kusurlarını tenkit etmesinden hatır ve hayalime gelmeyen bir şeyi zabıtnamelerde isnat ediyor. Güya ben radyo, tayyare ve şimendiferin kullanılmasını kabul etmiyorum diye terakkiyat-ı hazıra aleyhinde bulunduğumla mesul ediyor. Haşiye, radyo gibi azim bir nimet-i ilahiyeye karşı azim bir şükür olmak için radyo, Kur'an'ı okuyup bütün zemin yüzündeki insanları dinlettirip küre-i havanın bir hafız-ı Kur'an olmasıdır demiştim. İşte bu numunelerine kıyasen ne kadar hilaf-ı adalet bir muamele olduğunu İnşallah insaflı, adaletli olan Denizli Müddei Umumisi ve Mahkemesi göstererek o zabıtnamelerin evhamlarına ehemmiyet vermeyecekler. Hem en acibi budur ki, başka mahkemenin müddei umumisi benden sordu. Mahrem beşinci şuada demişsin, ordu dizginini o dehşetli şahsın elinden kurtaracak. Murad'ın orduyu hükümete karşı itaatsizliğe sevk etmektir. Ben de dedim, maksadım o kumandan ya ölecek veya tebdil edilecek. Ordu onun tahakkümünden kurtulacak demektir. Acaba hem gayet mahrem, sekiz senede yalnız iki defa elime geçen ve aynı zamanda kaybedilen, hem ahir zamana ait bir hadisin manasını külli bir surette beyan eden, hem aslı eskiden telif edilen bir risale, hem bir tek nefer görmediği halde nasıl sebebi ittiham olur? Ma teessüf, o insafsızların o acip ittihamı iddianameye girmiş.
Hem en garibi şudur ki bir yerde demişim, Cenab-ı Hakk'ın büyük nimetleri olan tayyare, şimendifer ve radyoya büyük şükürle mukabele lazımken beşer şükretmedi, tayyarelerle başlarına bomba yağdı. Ve radyo öyle büyük bir nimet-i ilahiyedir ki ona mukabil şükür ise o radyo milyonlar dilli bir külli hafızı Kur'an olup bütün zemin yüzündeki insanlara Kur'an'ı dinlettirsin. Haşiye. Üstadımızın senelerce evvel haber verdiği ve temenni ettiği bir hakikat memleketimizde de tahakkuk etmiş bulunuyor. Elhamdülillah şimdi radyomuzda Kur'an okunuyor. İnşallah öyle bir zaman gelecektir ki Kur'an hakikatleri olan Risaleinur radyolarla ders verilecek. Beşeriyet büyük istifadelere nail olacaktır. Ve yirminci sözde Kur'an'ın medeniyet harikalarından gaybi haber verdiğini beyan ederken bir ayetin işareti olarak kafirler şimendiferle alem İslam'ı mağlup ederler demişim. İslam'ı bu harikalara teşvik ettiğim halde bir sebebi ittiham olarak şimendifer ve tayyare ve radyo gibi terakkiyat hazıra aleyhinde diye iddianamenin ahirinde beni evvelki müdde-i umuminin garazlarına binaen ittiham eder. Hem hiçbir münasebeti olmadığı halde bir adam Risaleinur'un ikinci bir ismi olan Risaletün Nur tabirinden Kur'an'ın nurundan bir risalettir, bir ilhamdır demiş. İddianamede başka yerin verdikleri yanlış mana ile güya Risaleinur bir Resul'dür diye benim için bir sebebi ittiham tutulmuş. Hem müdafaatımda yirmi yerde kati bir surette hüccetlerle ispat etmişiz ki, bütün dünyaya karşı da olsa din ve Kur'an ve Risaleinur'u alet edemeyiz ve edilmez. Ve biz onların bir hakikatını dünya saltanatına değiştirmeyiz ve bilfiil öyleyiz. Bu davanın emareleri yirmi senede binlerdir. Madem böyledir, ben ve biz bütün kuvvetimizle deriz. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. SaidNursi. Bismihi Subhane. İddianameye karşı itiraznamenin tetimmesidir. Bu itirazda muhatabım Denizli Mahkemesi ve Müdde-i Umumisi değil. Belki başta Isparta ve İnebolu Müdde-i Umumileri olarak yanlış ve nakıs zabıtnameleriyle buradaki acı bir iddianameyi aleyhimize verdiren garazkar ve vehham memurlardır. Evvela aslu faslı olmayan ve hatırıma gelmeyen bir siyasi cemiyet namını masum ve siyasetle hiç alakaları olmayan Risaleinur talebelerine takıp ve o daire içine giren ve iman ve ahiretinden başka hiçbir maksatları bulunmayan biçareleri, o cemiyetin naşiri ya faal bir rüknü veya mensubu veya Risaleinur'u okumuş veya okutmuş veya yazmış diye suçlu sayıp mahkemeye vermek, ne kadar adaletin mahiyetinden uzak olduğuna kati bir hücceti şudur ki, Kur'an aleyhinde yazılan Doktor Duzi'nin ve sair zındıkların o muzır eserlerini okuyanlara hürriyeti fikir ve hürriyeti ilmiye düsturuyla bir suç sayılmadığı halde, hakikat-ı Kur'aniyeyi ve imaniyeyi öğrenmeye gayet muhtaç ve müştak olanlara güneş gibi bildiren Risale-i Nur'u okumak ve yazmak bir suç sayılmış. Ve hem yüz risale içinde yanlış mana verilmemek için mahrem tuttuğumuz ve neşrine izin vermediğimiz iki üç risalede yalnız birkaç cümlelerini bahane gösterip ittiham etmiş. Halbuki o risaleleri biri müstesna Eskişehir Mahkemesi tetkik etmiş, icabına bakmış. Ve müstesna ise hem istidamda ve hem itiraznamemde gayet kati cevap verildiği ve elimizde nur var, siyaset topuzu yok diye Eskişehir Mahkemesi'nde yirmi vecihle kati ispat edildiği halde o insafsız müddeiler üç mahrem ve neşrolmayan risalelerin üç dört cümlelerini bütün Risale-i Nur'a teşmil eder gibi Risale-i Nur'u okuyan ve yazanı suçlu ve beni de hükümet ile mübareze eder diye ittiham etmişler. Ben ve bana yakın ve benim ile görüşen dostlarımı işhat ve kasemle temin ederim ki, bu on seneden ziyadedir ki iki reisten ve bir mebustan ve Kastamonu valisinden başka hükümetin erkanını, vükelasını, kumandanları, memurları, mebusları kimler olduğunu katiyen bilmiyorum ve bilmeyi de merak etmemişim. Acaba hiç imkanı var mı ki bir adam mübareze ettiği adamları tanımasın ve bilmeye merak etmesin? Dost mu, düşman mı, karşısındakini tanımasına ehemmiyet vermesin. Bu hallerden anlaşılıyor ki, bil iltizam herhalde beni mahkum etmek için gayet asılsız bahaneleri icat ederler. Madem keyfiyet böyledir, ben de buranın mahkemesine değil, belki o insafsızlara derim. Ben sizin bana vereceğiniz en ağır cezanıza da beş para vermem ve hiç ehemmiyeti yok. Çünkü ben kabir kapısında yetmiş yaşındayım. Böyle mazlum ve masum bir iki sene hayatı şehadet mertebesiyle değiştirmek benim için büyük saadettir. Risale-i Nur'un binler hüccetleriyle kati imanım var ki, ölüm bizim için bir terhis tezkeresidir. Eğer idam da olsa bizim için bir saat zahmet, ebedi bir saadetin ve rahmetin anahtarı olur. Fakat siz ey zındıka hesabına adliyeyi şaşırtan ve hükümeti bizimle sebepsiz meşgul eden insafsızlar, kati biliniz ve titreyiniz ki, siz idam-ı ebediyle ve ebedi hapsi münferitle mahkum oluyorsunuz. İntikamımız sizden pek çok ve muzaaf bir surette alınıyor görüyoruz. Hatta size acıyoruz. Evet, bu şehri yüz defa mezaristana boşaltan ölüm hakikati, elbette hayattan ziyade bir istediği var.
Ve onun idamından kurtulmak çaresi, insanların her meselesinin fevkinde en büyük ve en ehemmiyetli ve en lüzumlu bir ihtiyacı zaruri ve katisidir. Acaba bu çareyi kendine bulan Risaleinur şakirtlerini ve o çareyi binler hüccetleriyle bulduran Risale-i Nur'u adi bahanelerle ittiham edenler ne kadar kendileri hakikat ve adalet nazarında müttehem oluyor, divaneler de anlar. Bu insafsızları aldatan ve hiçbir münasebeti olmayan bir siyasi cemiyet vehmini veren üç maddedir. Birincisi, eskiden beri benim talebelerim benimle kardeş gibi şiddetli alakadar olmaları bir cemiyet vehmini vermiş. İkincisi, Risale-i Nur'un bazı şakirtleri her yerde bulunan ve Cumhuriyet kanunları müsaade eden ve ilişmeyen ve Cemaat-i İslamiye heyetleri gibi hareket etmelerinden bir cemiyet zannedilmiş. Halbuki o mahdut üç dört şakirdin niyetleri cemiyet memiyet değil, belki sırf hizmet-i imaniyede halis bir kardeşlik ve uhrevi tesanüttür. Üçüncüsü, o insafsızlar kendilerini dalalet ve dünyaperestlikte bildiklerinden ve hükümetin bazı kanunlarını kendilerine müsait bulduklarından fikren diyorlar ki, herhalde Said ve arkadaşları bizlere ve hükümetin bizim medenice nameşru hevesatımıza müsait kanunlarına muhaliftirler. Öyleyse muhalif bir cemiyeti siyasiyedirler. Ben de derim, hey bedbahtlar! Dünya ebedi olsaydı ve insan içinde daimi kalsaydı ve insani vazifeler yalnız siyaset bulunsaydı, belki bu iftiranızda bir mana bulunabilirdi. Hem eğer ben siyaset ile işe girseydim, yüz risalede on cümle değil, belki bin cümleyi siyasetvari ve mübareze kerane bulacaktınız. Hem farz-ı muhal olarak eğer biz dahi sizin gibi bütün kuvvetimizle dünya maksatlarına ve keyiflerine ve siyasetlerine çalışıyoruz diye, ki şeytan da bunu inandırmaya çalışamıyor ve kimseye kabul ettiremez, haydi böyle de olsa, madem bu yirmi senede hiçbir vukuatımız gösterilmiyor ve hükümet ele bakar kalbe bakamaz ve her bir hükümette şiddetli muhalifler bulunur, elbette yine adliye kanunu ile bizleri mesul etmezsiniz. Son sözüm, Hasbiyallahu la ilahe illahu, aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. SaidNursi. Bismihi Subhane. Eskişehir Mahkemesi'nde gizli kalmış, resmen zapta geçmemiş ve müdafaatımda dahi yazılmamış bir eski hatırayı ve latif bir vakayı müdafayı beyan ediyorum. Orada benden sordular ki, Cumhuriyet hakkında fikrin nedir? Ben de dedim, Eskişehir Mahkeme Reisinden başka, daha sizler dünyaya gelmeden ben dindar bir cumhuriyetçi olduğumu elinizdeki tarihçe-i hayatım ispat eder.
Hulasası şudur ki, o zaman şimdiki gibi hali bir türbe kubbesinde inzivadaydım. Bana çorba geliyordu. Ben de tanelerini karıncalara verirdim. Ekmeğimi onun suyuyla yerdim. İşitenler benden soruyordular. Ben de derdim. Bu karınca ve arı milletleri cumhuriyetçidirler. O cumhuriyetperverliklerine hürmeten tanelerini karıncalara verirdim. Sonra dediler, sen selef-i salihine muhalefet ediyorsun. Cevaben diyordum. Hulefâ-i Raşidin her biri hem halife hem reis-i cumhur idi. Sıddık-ı Ekber radıyallahu anh aşere-i mübeşşereye ve sahabe-i kirama elbette reis-i cumhur hükmündeydi. Fakat manasız isim ve resim değil, belki hakikat-i adaleti ve hürriyet-i şeriyeyi taşıyan manayı dindar cumhuriyetin reisleriydiler. İşte ey müdde-i umumi ve mahkeme azaları! elli seneden beri bende bulunan bir fikrin aksiyle beni ittiham ediyorsunuz. Eğer laik cumhuriyet soruyorsanız, ben biliyorum ki laik manası bir taraf kalmak, yani hürriyet-i vicdan düsturuyla dinsizlere ve sefahatçilere ilişmediği gibi, dindarlara ve takvacılara da ilişmez bir hükümet telakki ederim. On senedir, şimdi yirmi sene oluyor ki hayat-ı siyasiye ve içtimaiyeden çekilmişim. Hükümet-i Cumhuriye ne hal kesbettiğini bilmiyorum. El-İyazu billah, eğer dinsizlik hesabına, imanına ve ahiretine çalışanları mesul edecek kanunları yapan ve kabul eden bir dehşetli şekle girmişse, bunu size bila perva ilan ve ihtar ederim ki, bin canım olsa imana ve ahiretime feda etmeye hazırım. Ne yaparsanız yapınız. Benim son sözüm, hasbunallahu ve ni'mel vekil olarak siz beni idam ve ağır ceza ile zulmen mahkum etmenize mukabil derim. Ben Risaleinur'un keşfi katisiyle idam olmuyorum. Belki terhis edilip nur alemine ve saadet alemine gidiyorum. Ve sizi ey dalalet hesabına bizi ezen bedbahtlar, idam ebediyle ve daimi hapsi münferitle mahkum bildiğimden ve gördüğümden tamamıyla intikamımı sizden alarak kemal rahatı kalple teslimi ruh etmeye hazırım. Mevkuf SaidNursi. Bismihi Subhane. Efendiler, çok emarelerle kati kanaatim gelmiş ki, hükümet hesabına hissiyat-ı diniyeyi alet ederek emniyet-i dahiliyeyi ihlal etmek için bize hücum edilmiyor. Belki bu yalancı perde altında zındıka hesabına bizim imanımız için ve imana ve emniyete hizmetimiz için bize hücum edildiğine çok hüccetlerden bir hücceti şudur ki, yirmi sene zarfında Risaleinur'un yirmi bin nüshaları ve parçalarını yirmi bin adamlar okuyup kabul ettikleri halde, Risaleinur'un şakirtleri tarafından emniyetin ihlaline dair hiçbir vukuat olmamış ve hükümet kaydetmemiş ve eski ve yeni iki mahkeme bulmamış. Halbuki böyle kesretli ve kuvvetli propaganda yirmi günde vukuatlar ile kendini gösterecekti.
Demek hürriyet-i vicdan prensibine zıt olarak bütün dindar nasihatçılara şamil, lastikli bir kanunun yüz altmış üçüncü maddesi sahte bir maskedir. Zındıklar bazı erkan-ı hükümeti ifade ederek adliyeyi şaşırtıp bizi herhalde ezmek istiyorlar. Madem hakikat budur, biz de bütün kuvvetimizle deriz. Ey dinini dünyaya satan ve küfrü mutlaka düşen bedbahtlar! Elinizden ne gelirse yapınız. Dünyanız başınızı yesin ve yiyecek. Yüzer milyon kahraman başlar feda oldukları bir kutsi hakikate başımız dahi feda olsun. Her ceza ve idamınıza hazırız. Hapsin harici bu vaziyette yüz derece dahilinden daha fenadır. Bize karşı gelen böyle bir istibdadı mutlak altında hiçbir hürriyet, ne hürriyeti ilmiye, ne hürriyeti vicdan, ne hürriyeti diniye olmamasından ehli namus ve diyanet ve taraftar hürriyet olanlara ya ölmek veya hapse girmekten başka çaresi kalmaz. Biz de inna lillah ve inna ileyhi raciun diyerek Rabbimize dayanıyoruz. Mevkuf SaidNursi. Bismihi Subhane. Mahkeme Reisi Ali Rıza Beyefendi, hukukumu müdafaa etmek için ehemmiyetli bir talebim ve bir ricam var. Ben yeni harfleri bilmiyorum ve eski yazımda pek nakıstır. Hem beni başkalarla görüştürmüyorlar. Adeta tecridi mutlak içindeyim. Hatta iddianame on beş dakikadan sonra benden alındı. Hem avukat tutmak iktidarım yok. Hatta size takdim ettiğim müdafaatımın çok zahmetle bir kısmını gizli olarak ancak yeni harfle bir suretini alabildim. Hem Risaleinur'un bir nevi müdafaanamesi ve mesleğinin hulasası olan Meyve Risalesi'nin bir suretini müdde-i umuma vermek için ve bir iki suretini Ankara makamatına göndermek için yazdırmıştım. Birden onları elimden aldılar, daha vermediler. Halbuki Eskişehir Adliyesi bize bir makineyi hapse gönderdi. Biz müdafaatımızı onda yeni harfle bir iki nüsha yazdık. Hem o mahkemedeki yazdı. İşte ehemmiyetli talebim, ya bize bir makineyi siz veriniz veya bize müsaade ediniz biz celbedeceğiz. Ta ki hem müdafaatımı hem Risaleinur'un müdafaanamesi hükmündeki Risale'yi yeni harfle iki üç suretini alıp hem adliye vekaletine, hem heyet vekileye, hem meclis mebusana, hem şurayı devlete göndereceğiz. Çünkü iddianamede bütün esas Risaleinur'dur. Ve Risaleinur'a ait dava ve itiraz, cüz'i bir hadise ve şahsi bir mesele değil ki çok ehemmiyet verilmesin. Belki bu milleti ve memleketi ve hükümeti ciddi alakadar edecek ve dolayısıyla alem-i İslam'ın nazarı dikkatini ehemmiyetli bir surette celbedecek bir külli hadise hükmünde ve umumi bir meseledir.
Evet, Risaleinur'a perde altında hücum eden ecnebi parmağıyla bu vatandaki milletin en büyük kuvveti olan alem İslam'ın teveccühünü ve muhabbetini ve uhuvvetini kırmak ve nefret verdirmek için siyaseti dinsizliğe alet ederek perde altında küfr-ü mutlakı yerleştirenlerdir ki hükümeti iğfal ve adliyeyi iki defadır şaşırtıp der. Risaleinur ve şakirtleri dini siyasete alet eder, emniyete zarar ihtimali var. Hey bedbahtlar! Risaleinur'un gerçi siyasetle alakası yoktur. Fakat küfr-ü mutlakı kırdığı için küfr-ü mutlakın altı olan anarşiliği ve üstü olan istibdad-ı mutlakı esasıyla bozar, reddeder. Emniyeti, asayişi, hürriyeti, adaleti temin ettiğine yüzer hüccetlerden biri bu müdafaanamesi hükmündeki meyve risalesidir. Bunu âli bir heyeti ilmiye ve içtimaiye tetkik etsinler. Eğer beni tasdik etmezlerse ben her cezaya ve işkenceli idama razıyım. Mevkuf SaidNursi.